Evet arkadaşlar, ee, şimdi Ali Ersin Varol'dasınız. Yani ee, efendim ya ben bir e, engelli olarak bu yapılanları kaldıramıyorum yani. Yani nasıl kaldıramıyorum? Mesela fabrikaların satılışını kaldıramıyorum mesela. Hala da kaldırmış değilim bankaların satılışını. Tabii bu konumuz dışında. Bugünkü konumuz şu, engelli maaşları. Yani bin sekiz yüz yetmiş beş lira, hadi iki bin beş yüz lira aldınız. Yani bu rakam değil ki yani. Yani bunu adam akıllı düzeltmesi lazım Recep Tayyip Erdoğan. Yani engellilere on bin lira maaş istiyoruz. altmış beşliklere on bin lira maaş istiyoruz. Evet, e, emeklilere de en az on beş bin lira maaş istiyoruz arkadaşlar. Yani bu çok ciddi bir durum yani. Yani bu şartlardan vazgeçmeyiz. O da şu an için. Enflasyona göre ayarlanmasını istiyoruz. Yani bizim isteklerimiz şu. Engelliler yani e, dokuz yüz elli lira gibi komik bir rakama e, şey yapıp aile paketi veriyor yani. Yani onunla geçinmeniz mümkün değil ki. Kredinizi ödeyemiyorsunuz, vesairenizi ödeyemiyorsunuz. Faizler altıyı yediyi geçmiş. Engelli ne yapsın yani? Fatura mı ödesin, kendine mi baksın? Ne yapacağını şaşırmış. Sonra ulaşım ücretleri bizim burada korkunç anormal. Ve otobüs falan da tayin etmediler buralara. Yeterli aracı da tayin etmediler. Bölgemiz çok kısır. Arguvan'ın köyleri, Konakbaşı Mahallesi özellikle berbat bir durumda. Diğer yerler de aşağı yukarı aynı. Yani belediye aracı tahsis edilmiyor buralara. Dolmuşlarla gitmek zorunda kalıyoruz. Dolmuşlar da korkunç paralar alıyor. bin beş yüz lira, iki bin liralık fiyatlar alıyor. Gidiş geliş olarak arkadaşlar. Yani biz bu şartlar altında yaşayamıyoruz. Resmen sürünüyoruz. Araba ararken onu bunu arıyoruz. Korsan araba var mı acaba? Korsan sigara var mı? Yani ne biçim bu yaşantı anlamadım ki. Öbür engeller de söylesin yani. Aynı durumlarını anlatsınlar yani başkan. Başkan yüz elli bin lira alırken biz burada sürünüyoruz resmen. on bin lirayı bize bize layık görmüyor. E bunu bir hak etmek için ne yaptık biz? Üstüne üstlük bana askeri icatlarımdan en ufak bir maaş bile bağlamadı. Benim maaş beklentim de vardı. Bu da gerçekleşmedi. E YouTube da bana para ödemiyor. E ne olacak? Asıp intihar mı edeceğiz kendimizi yani? O da değil. Allah Allah şükür yaşıyoruz. Ama yani yapılan işkence çok kötü arkadaşlar. Ya Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan bunu yapmaması lazım. Biz halkı ezmeye çalışıyoruz. Sonra biz engelliler de diğerleri kadar çalıştık. altmış beşlikler de diğerleri kadar çalıştı. Onlar için de yatanlar bir iki tane buldu.
İnanın bana onlar da çalıştı. Yani altmış beşlikler de çalıştı, engeller de çalıştı. Hale de çalışıyoruz, hale de. Bunun farkında değiller. Birçok insanın farkında değil. Kimimiz tarlada, kimimiz şeyde. Ama karşılığında elimize ekmek geçen bir para yok. Yani şanssız insanlarız biz. Şansımız zamanında doğmadı. Bir şanssızlık da Recep Tayyip Erdoğan gibi başkanımız olması. Bizi hiç anlamamış yani. Yani bizi hem kendini rezil etti hem bizi rezil etti. Fabrikaları sattı. Yani bizleri parasız bıraktı. İşkence için işkencesi çekiyoruz. Yaşamak için makarna yiyoruz falan filan. Dengesiz dengesiz beslenmeler. Dengesiz dengesiz alışverişler. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Allah'a emanet olun. Bu bir gerçek videodur yani şaka değildir arkadaşlar. Çok sağ olun.